Günaydın. Herkese yepyeni bir vlogdan merhabalar. Benim evden çıkmama bir buçuk saat kadar var. Makyajımı yaptım. Hazırlandım. Evi falan havalandırdım. E, camlarını falan açtım derken size ancak selam verebildim. Şimdi kendime bir kahve yapmak istiyorum. Aa, buraya ne olmuş? Bir tane kedi eve girmeye çalışmış. Sinekliği yamultmuş da. Onu düzelteyim. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir saniye. Kendime kahve yapmak istiyorum. Ekstra da e, şey yapacağım. Yoğurt bowl'u yapacağım. Ama kahve içtikten sonra yapacağım. Saat on iki, on iki buçuğa doğru yaparım onu da. Çünkü öbür türlü acıkıyorum. Ve hani beni zorluyor. Ona hiç gerek yok o yüzden. Şimdi hemen bir kahvemi yapayım. Onu içeyim hızlıca. Şunu kullanayım ya. Biliyorsunuz ki kahve kalp ben. Geçen hafta kahve içmeden e, gitmiştim. Eve kadar çok zor dayandım. Üstümü falan da giyindim. Her şeyi hallettim. Saat, çantam da dünden hazırdı zaten. Oradan da spora geçme ihtimalim var. Çok emin olmamakla birlikte. Spor çantamın içine koydum bütün her şeyi. A, e, yüksek ihtimalle geçerim spora ama şu an istemiyorum. <laughs> O zaman isterim, merak etmeyin. Oradan da bir spora geçelim, yürüyüş yapalım. Şöyle Mustafa gelene kadar bir buçuk iki saate yakın zamanım olacak spor salonunda. Ee, orada bir, bir saat yürüyüş yaparım. Ee, onun dışında da geri kalan bir saat kırk beş dakikada da eliptik, kol hareketleri vesaire falan yaparım diye düşündüm. Benim için çok daha mantıklı olur. E, biliyorsunuz ki Perşembe Cuma Mimaroba'daki ben kursa gidiyorum. E, ve benim spor salonum da Mimaroba'da. O yüzden çok iyi denk geliyor. Normalde Mimaroba'ya <laughs> bizim oradan gidiş yok. E, o yüzden de gidemiyordum çok fazla ama böyle bir sebepten dolayı e, yürüyüş mesafesinde on beş dakikalık falan gidebiliyorum rahatlıkla spor salonuma. Çok mantıklı oluyor benim için. O yüzden haftada iki gün en azından gitmiş oluyorum spora. Bugün de gideceğim inşallah. <laughs> Son anda caymazsam, kendimi kötü hissetmezsem. Ee, şimdi kahvemi yapayım. Ondan sonra da görüşelim. Ben şimdi kursa geldim arkadaşlar. Birazcık geç kaldım. <laughs> Yani beş geçe falan derse girmiş olacağım ama sorun yok. Asansör bekliyorum şimdi. Gidelim bakalım. Cam kenarındaki yerimde oturalım. Asansöre bindim, tek başıma binmeye biraz korkuyorum ama <laughs> yapacak hiçbir şey yok. Şimdi altıncı kata çıkacağız.
Arap ülkelerinde misafir geldiği
Ben şimdi kurstan çıktım. <clears throat> Kursta komik olaylar yaşadım. Onları anlatacağım size. Ama eve gitmem lazım. Şimdi e, spora geldim. Mustafa beni spordan alacak. Bir iki saat kadar, bir buçuk saat kadar sporda takılacağım. Bundan sonra oradan da eve geçeceğiz. <laughs> Eve geçince gerçekten anlatmak istiyorum ya. Çok komik şeyler yaşadım. <laughs> Şöyle spor salonuna geldim. Şimdi spora geldim. Bugün size hiç çekmedim. Galiba hiç çekmedim, öyle hatırlıyorum. Çok çok özür dilerim. Akşam saat beşe geliyor. Ee, ben bugün normalde kursa gitmeyecektim ama son anda gitmeye karar verdim. Normalde gerçekten hiç gitmeyecektim. Ama sonra e, gerçekten dedim ki çok fazla gerçekten dedim. Ama sonra dedim ki gitmezsen kendini kötü hissedeceksin. O yüzden gittim ve şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Hemen alışveriş yaptım. Onu size göstereyim. Ondan sonra da kahve yapıp dinleneceğim. Ee, ve Mustafa geldikten sonra yemeği yapacağım. Çünkü e, antrikot aldım Mustafa'ya iki parça. Onları Mustafa kendi istediği gibi yapsın ve sıcak sıcak yesin istiyorum. O yüzden de e, onu şimdi pişirmeyeceğim. Şöyle aldım. Bir saniye. Şöyle kendime de tavuk aldım. Şimdi tavukları açtıramam. Bir saat içerisinde açılmaz diye. Şimdi şurada dursun. İki adet Danone'nin laktozsuz sütü indirime girmişti. otuz dokuza düşmüştü. İndirimde ne varsa onu alıyorum. Ya da uygun fiyatta ne varsa onu alıyorum. E, marul aldım. Göbek aldım. Çünkü evdekilerden artık kurtulacağım. Yani tatları kötü olduğu için yemek istemiyoruz. Evde olduğu için de almıyoruz. Böyle kötü bir döngüye girdik. Bir tane daha var demiştim. Mustafa'ya yine Pepsi aldım. Biliyorsunuz ki kendisi Pepsi müdavimi. Ve Sütaş'ın kaymaksız yoğurdunu aldım. Yoğurdu bir tek bizim evde ben yiyorum. Bir de işte sosların içine katarsam falan. Ekmek aldım Mustafa'ya. Kendim belki şimdilik yemelik hemen bunu aldım. Bu da indirime düşmüştü. Bu Jus'un karışık meyve nektarı. Sabahları içerim dedim. Şöyle dediğim gibi Mustafa'ya iki parça antrikot aldım. Ve mantar çorbası. Çünkü geçen e, yapmıştım bir tanesini ve bitmişti. Ve şunları dolaba koyacağız. Mustafa ile yemeği seviyorum ve indirimdeydi. Bunu da çöpe. Etraf aman aman dağınık değil.
O yüzden de çok toparlamayacağım. Sadece şunlar çöpe atılacak, o kadar. Ve bulaşık makinesini çalıştırmam lazım ki akşama gerçekten yağlı şeyler çıkacak. Bunları e, hemen yerleştireyim. E, kirlileri de bulaşık makinesine yerleştirdikten sonra çalıştırayım. Akşama çünkü yine kirliler çıkacak. En azından kötü olmasın. Onları halledeyim, hemen geleyim ben. Ayrıca kendime ne yapacağımı hiç karar vermedim henüz. Mustafa'ya et var. Ben de kendime tavuk aldım ama ne yapacağımı bilmiyorum. Çok daha bilmiyorum, tavuk yesim yok. Yarın annemlere gideceğiz. Annemlerle tavuk yiyeceğiz. O yüzden de çok emin olamadım ne yesem diye. Şunları hemencik yerleştireyim. Hmm. Tamam. Hemen bunu çalıştırayım.
Bir saatliğe attım. Çok da yoruldum. Ama dersler o kadar eğlenceli geçiyor ki. Yani herkesin böyle bir şeyler istekli olması falan beni çok motive ediyor. Hani onlar benim kadar İngilizceleri yok çoğunun. Hani onlar bile bu kadar hevesliyken ve bir şeylere çabalıyorken benim yapmamam gerçekten e, kötü şey olur. Kendimi kötü hissederim. Bu yüzden beni aslında motive eden bir şey bu. Çok seviyorum ya gerçekten. E, kahve içeceğim ama neyle içsem? Hmm. Az içeyim çünkü akşam yine içerim. Şöyle küçüğe koyalım. Yok yok bu da bitmiş zaten. Bunu da bitirmiş oluruz. Bizim evde süt inanılmaz çok gidiyor. Çok seviyorum çünkü. Bunu hemen çalıştıralım. Bir de bunu götürüyorum yanıma suluk olarak. Çok mantıklı. Ya bunu gerçekten ben bununla içmeye başladıktan sonra suyu normal bardakla su içmedim hiç yani. Belki bir defa falan ancadır. O da e, geçen de çok hani üşendiğim için de doldurmaya. Ama onun dışında gerçekten hep içiyorum. Şimdi ayağım yanık olan yeri acıdı da ona şey yaptım. Yani iyileşmeye başladığı için üst tarafı böyle biraz kaşınıyor gibi maalesef. Ama bu da iyileşmeye başladığının göstergesi olduğu için mutluyum. Şimdi bu dolu zaten, içelim. Akşam zaten eti yaparken yine görüşürüz. Hatta benim planım da öyleydi. Bugün akşam yemeğini birlikte yaparız diye düşünmüştüm. Ki nitekim öyle olacak. Eğer gerçekten ee... ay konuşamadım. Eğer gerçekten e, derse gitmeseydim çok fazla şey yapacaktık. Çünkü yarın evi temizlemem gerekiyor. Sabah erkenden kalkıp Mustafa ile birlikte evi temizleyip e, işi halletmem lazım öğleye kadar. Çünkü Mustafa geldikten sonra hemen çıkacağız yüksek ihtimalle annemlere gitmek için. Çünkü E beşten gideceğiz ve inanılmaz bir trafik oluyor. E, akşam yemeğine yetişmek için bile çok erken çıkmamız gerekecek. Bakalım. Artık benim şimdi kahvem oldu. Yani sütüm ısındı. Hemen kahvemi yapayım. Biraz dinleneyim ve geleyim. Akşam yemeği zamanı.
Aa, hala bitmemiş. Neden bitmedi? Yani bulaşık makinem henüz bitmemiş de şaşırdım. Akşam yemeği zamanı. Mustafa'ya biliyorsunuz ki et yapacağımı söylemiştim. Kendime ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Hiç ama hiç tavuk yesim yok bu ara nedense. Oysa kendime tavuk almıştım ama onu yapmak istemiyorum. En pratik ne var diye düşündüm. Mantı bayağıdır yemiyordum. Mantı yiyeyim diye düşündüm. Şimdi ben kendime e, su kaynatacağım. Mustafa'nın yemeğini de yapmaya başlayacağım. Çünkü Mustafa'nın gelmesi çok az bir zaman kaldı. Ee, onun gelmesine de iyice şey yapmış olur. Pişmeye başlamış olur. Şimdi şu suyu boşaltıp yenisini doldurup kaynamaya koyacağım bunu. Aslında hiçbir şey yiyesim yok. Gerçekten bugün nedense çok bir keyfim yok bu konuda. Yemek konusunda. Hemen bunu kaynamaya koyuyorum. Ama ufak tefek de olsa bir şeyler yemeye çalışacağız. Hatta kendime şu kadar da yapsam benim için çok okey. Küçük bir tencere. Ee, Mustafa'nın etini çıkartayım. Etimiz bu şekilde. Bitti mi hala? Bitmedi sanırım. Sıfır gösteriyor ama bir bakayım. iki üç dakika bekleyeyim. Ya da onu yapmayayım ya. Bu, bu tavada yapmaya karar verdim. Çünkü diğer için çok sıcak olacak. Onu hemen daha deterjana <laughs> yeni arınmışken kullanmak istemedim. Bunu iki üç dakika sonra ısıtacağım. Isıttıktan sonra yağ falan katmadan bunları e, koyacağız etlere. Onları iki tarafa da pişene kadar, böyle ufak tefek bir pişene kadar çevireceğiz. Sonrasında yağ koyacağız. Ve böyle çevirmeye devam edeceğiz sürekli yani. Bu etin olayı bu diyebiliyorum. Böyle yeni tereyağı almıştım. Güzel kokuyor ya. Bu bayağı bir ısındı diye düşünüyorum. Şimdi eti atacağım.
Hayır!
Ne?
Hayır!
Bayağıdır ısınıyor ya.
Hayır! Hayır!
Elime değdi. <laughs>
İyi oldu. Yüzüne sür.
Sazanzi.
Şunu ama hayır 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 önce onu.
Burası senin askılığın mı?
Yavaş. Yavaş. Ya Mustafa.
Hmm, bana yavaş deyip durma.
Bence o bayağı sonra. Yılbaşı ağacı. Aa, niye böyle oldu bu?
Yağ yok çünkü.
Ama yağsız yapıyorduk zaten.
Yok, şeyde de yağ yok. Biraz yağ ekle.
Bence yeter.
Koy koy.
Dur bekle. Heh, bekle onu kaldır. Ha tamam. Şimdi diğerini kaldır. Onu yukarı aspiratör açsana. Siz pek görmüyorsunuz ama. Göbekli.
Fazla ne yapacağım?
Hiçbir şey yapamam.
Soğan salatası yapsana.
Yapamam.
Koymasan bir şey fark etmiyor.
<laughs> Yanık koktu Mustafa. Yanık koktu ha. Evet. Yanına bir şey yapmadım ya. Ha?
Ben istemiyorum.
Soğan salatası yapayım.
Soğan salatası istiyorum zaten.
Biz şimdi Mustafa'nın annesinin evine geldik. Çünkü onlar Umre'ye gittiği için evi bir havalandırmamız <laughs> gerekiyordu. Havalandırdık. <laughs> Derin dondurucudan da iki tanecik sarma aldım. <laughs> Her gelişimin bir bedeli olacak dercesine. Yok şaka yapıyorum. Tabii ki her zaman alabilirsin dediği için aldım. E, gelince zaten beraber tekrardan sararız. E, şimdi evi havalandırdıktan sonra da eve geçeceğiz. Bunu ben kendime alıyordum. Bunu da görünce kuzenini al dedi. İnanılmaz gold hastası. Günaydın. Herkese yepyeni bir günden merhaba. Ben bugün erken uyandım. Bugün çünkü size dün dediğim gibi evi temizleyeceğiz. Şöyle bir sorun var. E, iki günlük vlog çekmişim ve bunu normalde bugün paylaşacaktım. Ama bir türlü içime sinmedi. O yüzden üç günlük vlog yapmaya karar verdim. E, Pazar veya pazartesi günü bunu izleyeceksiniz. Yani dört günlük bir ara falan olmuş olacak kanalda. Ama normalde böyle şeyler yapmam. E, kursa gittiğim için sıkıntı oldu benim için. Dün de biz e, yılbaşı ağacımızı kurduk. Hatta e, Reels'ını da çektim. Instagram'a da paylaşacağım. E, TikTok'a da paylaşacağım. İsterseniz e, hesaplarıma gidip bakabilirsiniz. E, Yapacak bir şey yok. Çamaşırları falan attım. E, yatağı toparladım. İşte salonu falan bir toparladım. Elden geçirdim falan derken bitti yani. <laughs> E, evi süpürmek istiyorum ama çok da emin değilim şu an. Çünkü saat bir, bir buçuk iki gibi falan çıkacağız evden. Annemlere doğru gideceğiz. E, E beşten gideceğimiz için inanılmaz trafik olur diye e, erkenden gidip çıkalım evden dedik. O yüzden de hani kendimi çok yormak istemiyorum. iki, saat ikiye kadar bitiremem çünkü evi. E, hemen bir kahve yapayım. Ondan sonra kendime geleyim, konuşalım. Karar vereyim. Olmadı e, bir elektrik süpürgesiyle süpürürüm. Yarın yerleri silerim diye düşündüm. Çok daha mantıklı bu. En azından evi falan toparlarken size çekerim. <clears throat> Şimdi size bu yılbaşı ağacımı göstereyim. Ay sesim hiç konuşmadığım için çatallı çıktı hep, özür dilerim. Hemen size bu yılbaşı ağacını göstereyim. Çok güzel duruyor çünkü. Yılbaşı ağacımız. We wish you a Merry Christmas. <laughs> Diyerekten böyle evdeki yılbaşı ağacımızı kurduk bu yılda. Şu arkasındakini kaldıracağım. E, normalde bu bir tık daha böyle durması lazım da dün sütlaçtan dolayı mahvoldu biraz. Yani bu sütlaca pek dayanacağını düşünmüyorum ama olduğu kadar artık. Işıkları falan da var ama çok fazla yakmıyoruz ışıklarını. Gerek yok diye. Akşam belki yakarım, size gösteririm zaten. Şunlar çok birleşik olmuş. Bazılarını yeni için değiştireceğim. Ama önce bir kahvemizi içelim. Şimdi aklıma ne geldi arkadaşlar biliyor musunuz? Saat daha on bir olmadı. Ee, ben bu videoyu kapatayım. Ondan sonra hemen yeni bir video başlangıcı yapayım. Ve temizliği vesaire falan. E, cumartesi pazar iki günlük bir vlog olsun. Onu pazartesi günü izleyin. En azından dört günlük bir boşluk olmamış olur. E, benim de içime böyle siner. Daha rahat olur diye düşünüyorum. O zaman ben bu videoyu kapatayım. Hemen yenisini açayım. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.